İnanamıyorum ya. Onunla aynı evde olacağımıza inanamıyorum.
Sus. Sus, inanmıyorum ben de. Şişt, nasıl olmuşum? Kılığım, kıyafetim falan hoş muyum? Yani gelecek olan misafire yakışır bir biçimde miyim?
Ah benim güzel ablam yakışmaz mısın ya? Aşırı uygunsun, aşırı durumda. Ya kendisi şu an eniştemle beraber gelecek değil mi?
Evet, aslan damadım getirecek muhteremi.
Anne, anlatsana biraz. Neye benziyor ha? Biraz anlat bize.
Ne soruyor? Yavrum, o anlatılmaz, yaşanır çocuğum. Onu yaşamak var ya, bir başkadır, hiçbir şeye benzemez. Ve onu bir kere yaşadın mı, bir kere hissettin mi ondan hiç vazgeçemezsin.
Ya bir şey diyeceğim abla. Kendisi gelince çok değil ya. Bir 10 dakika aynı odada kalabilir miyim ne olur?
Niye lan?
Kokusu üstüme sinsin istiyorum anne.
Ah.
Salak bu ya. Ne yapacaksın lan üstüne simesini içine çekeceksin. Onun kokusunu böyle çekeceğim böyle. Eğer ki eskisi gibi kokuyorsa yaşanacak çok şey var bu gece.
Geldi.
Ha, geldi, geldi.
Allah geldi.
Ya Allah! Şşş! Bana bakın. Herkes son derecesi ana. Başta sen bak. Vallahi güven.
Hadi, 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 hadi. Gel, gel.
Şşt, komşular duymasın, bir şey hissetmesin, tamam mı? Üşüşürler vallahi. Aç abi, aç. Hadi bismillah. Yavrum.
Kapıyı, kapıyı, kapıyı kapat.
Ne oldu, ne oldu? Hayati ne oldu?
Kimse yok değil mi? Takip etmediler değil mi?
Vallahi 3 tane sokak değiştirerek geldik. Herkesin gözü üzerimizdeydi.
Hayati getirdin mi? Burada mı kendisi?
Getirdi bana. Bana getirdim. İşte burada. Bakın sevgili ailem, size et getirdim.
Bakamayacağım.
Ay, ay, ay.
Ana! Ana! Ana!
Gitti anne.
Ana! Kokla kokla kendine gel.
Ana! Yüreğime.
Ha, iyi geldi.
Heh, heh.
Yeter, ne oldu biliyor musun?
Kalk. Ne oldu ana?
Bir anda onu öyle karşımda görünce emekli kalbim dayanamadı.
Ya normal, normal.
Ne kadar da kırmızı. Ben eti kahverengi zannediyordum.
Ya vallahi.
Ah yavrum, bir tanem.
Öldüm.
O pişince, kızarınca rengini değiştirir. O zaman pembeliğini kahverengiye doğru yöneltiyor. Tabii nereden bilsin çocuk? Sadece dizilerde gördü, filmlerde gördü.
Baba, bir fotoğraf çekebilir miyim etle?
Heh. Çek oğlum çek. Kim bilir bir daha ne zaman göreceğiz.
Vay benim eniştem.
Seni yaradan Allah'a kurban olayım. Seni veren Allah'a kurban olayım enişte. Ha bu ablam var ya bu ablam. İyi ki senden evlendi enişte. İyi ki siz beni bugün buraya çağırdınız. İyi ki beni aranıza aldınız. Enişte ben seni çok seviyorum ve sarılacağım. <laughs>
Ya oğlum tamam ağlama bak ben de duygusal bir insanım yapma.
Yok kusura bakma enişte ya. Ben bir daha bunu yiyemem diye düşünürken birden canlı canlı görünce aşırı duygusallaştım.
Ana bak lan. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Kim geldi? Herkes yerine. Herkes yerine. Ana sakla onu. Sakla onu. Adam. Bana bakın. Rutin ev hayatı tamam mı? Allah Allah.
Ana iyice oturdun değil mi üstüne?
Tamam iyice oturdum.
Ha, tamam iyice yerleştim.
Yerleştim.
Tamam.
İyi akşamlar komşum.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz de. Ya kusura bakmayın. Biz hapşu. Hepimiz hastalanmışız. Kırılıyoruz öyle değil mi? Hapşu. O yüzden hiç girmeyin.
Ya.
Hiç girmeseydiniz ya. Hapşu.
Et girmeyen eve dert girer derler.
Ya et bize nereden girecek ya?
He.
Şakası bile şaka gibi yani. İşte et girmediği için hepimiz de böylesine, öylesine böylesine hastayız ki.
Hadi!
Hiç bizi yemeyin. Sadık paylaşmış gördük evde et var.
Şu senin...
Sadık, bitirdin lan bizi. Niye paylaşıyorsun oğlum?
Ya baba, ünlü birini gördüm sonuçta. Nasıl paylaşmayayım? Şuraya bak, 10 dakikada 200 ekleme aldım. <laughs> Eti gören kızlar beni eklemeye geliyor.
Komşum, ayıp olmasın ama inanın ki sadece bize yetecek kadar. Yani çok
Yok, yanlış anladınız. Biz yemek için gelmedik.
Allah Allah, niye geldiniz o zaman?
Bir koklayalım yeter ya. Siz pişirirken yanınızda duralım, bize yeter.
Ama öyle şey olur mu komşum? Biz pişiririz, kokusu çıkar. Sonra bir yerleriniz şişer.
Sessiz! Bizim çocuğumuz hiç et görmedi. Bari kokusunu alsın istiyoruz.
Evet. Eğitim amaçlı gibi düşünün ne olur.
Yürü git lan dışarıda al eğitimini. Hadi yürü. Yürü git. Kurban Bayramı'nda görürsün eti. Hadi yürü.
Ne garip bir kadın ya. Ya kurbana biz aslında girdik. Danaya ortak girdik.
Ne güzel işte İsmail abi. Hayvan gibi saat gelir oradan.
500 ortak girdik. Kişi başı anca bir kuşbaşı düştü.
Onu da taze fasulyeye atacağız. Artık kimin tabağına denk gelirse.
İnşallah bana denk gelir.
Protein eksikliği değil mi? Neyse, evet. Buyurun madem öyle koklayın, yapacak bir şey yok. Ana ver etleri.
Ya nereden çıkardın ya?
Ya anacığım ne olur yapacak bir şey yok işte.
Dur hele dur.
Ne yapalım, koklasınlar. Evet, heyecan yapmayın. Aha da et koklayın.
Ay.
Ana! Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Kim geldi?
Sakin, sakin komşular. Siz de sakin ama çaktırmayın.
Ana oturdun mu?
He oturdum, oturdum.
Efendim, merhabalar.
Merhaba.
Ben yandaki Merkez İlkokulu'ndan geliyorum. Oradaki tarih öğretmeni Mesut Milat.
Milat önce mi sonra mı? Evet, buyurun ne istemiştiniz?
Efendim, duyduğuma göre mahallede et varmış. Çocuklara tarih bilinci çerçevesinde göstermek isterim. Çok seviniriz.
Ama <laughs> öyle olur mu hocam öyle saçma şey?
Ya aslında olur be Hayati. Sonuçta baksana eğitmenimiz yani saygıdeğer biri. Eğitime faydamız olur. Hadi buyurun efendim.
Hadi çağırın
Buyurun.
Aa, çok teşekkürler.
gelsinler, yapacak bir şey yok.
Geçin çocuklar.
Tabii, tabii.
Geçin bakalım.
Geldik, geldik hocam.
Ana!
Nerede hocam?
Geçin şöyle. Geçin, geçin. Sessiz olun, dizilin şöyle bakalım.
Bu nasıl çocuk lan?
Ne diyorsun lan?
Bir şey demedim oğlum. Bir şey demedim oğlum.
Tamam oğlum. Paşa.
Bir şey demedim yavrum.
Yaramazlık yapmak yok. Geçin şöyle. Efendim gördüğünüz gibi en parlak öğrencilerimizi getirdim. Diğerlerini getirseydim etleri yerdi.
Onlar etleri yerdi, bu bizi yiyecek herhalde. Ben anlamadım.
Ne istiyorsunuz ya benden?
Tamam.
Tamam paşa, sakin ol oğlum.
İyi, o zaman ben etleri sunumunuza buyurun.
Gel.
Şu şekilde.
İtme.
Evet.
Yalnız çocuklar, eserlerimiz kıymetlidir, değerlidir. Eserlerimize çok yaklaşmıyoruz. Fotoğraf çekeceğiz ama flaş patlatmıyoruz, kararabilir. Tamam, kurallara uyalım.
Evet. Evet sevgili arkadaşlar, buradayız. Beni dinleyin. Evet arkadaşlar, şurada sağda gördüğünüz yapı, kemikli yapı pirzoladır. Hayvanın kaburga bölgesinden elde edilir ve ızgarası makbuldür. Eskiden insanlar süt ve kekikle onu marine edip yerlerdi. Evet. Yine solda gördüğünüz yapının adı bonfile. Bonfile de hayvanın sırt kısmından alınırdı. Rivayete göre hayvanın en yumuşak yeridir.
Hocam peki bu etin sulu yemeği de yapılıyor muydu acaba?
Evet, et sotesi de yapılırmış.
Öğretmenim, hala ızgara olarak yiyenler var mı?
Canım benim. Ben görmedim ama görenler var.
Öğretmenim.
Efendim?
Bu eserler nerelerden alınır?
Bu eserler kasap dediğimiz yerlerden alınırdı. Eskiden buralara hepimiz girebilirdik ama maalesef bu yapılara artık ulaşamıyoruz.
Evet sevgili seyirciler, evet bir mucize için bugün Esenler'de bir eve konuk oluyoruz. 6 parça, yanlış duymadınız, tam 6 parça et olan bu eve mahallenin ilgisi çok büyük. Birazdan et sahibiyle konuşacağız. Ama ondan önce mahallenin ilgisi yoğun ve mahalleliye mikrofon uzatacağız.
Ya Hayati kim çağırıyor bunları ya?
Ne bileyim ya, nasıl oldu?
Önemli bir olay sonuçta, duymuşlardır.
Evet, görüyorum burada çocuklar da var. Bu nasıl çocuk ya? Öğretmenlerisiniz sanırım. Size birkaç şey sormak istiyorum. Sanıyorum etleri çocuklara tanıtıyorsunuz hocam. Neler söyleyeceksiniz?
Ben Hayati Bey'e çok teşekkür ediyorum. Etlerini bizimle paylaştı. Çocuklar da bilgilendi tarih çerçevesinde.
Çok güzel. Evet, burada komşularımızdan bir hanımefendi görüyorum. Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mesaj geldi birine.
Ev sahibimden mesaj geldi. Diyor ki et olan apartmanda oturduğunuz için kiranıza %70 zam yaptım.
Evet. Mahalleye et geldikten sonra görüyorsunuz sevgili seyirciler, kiralara da zam gelmiş. Evet, siz sanıyorum eşi olmalısınız. Et geldikten sonra ne değişti hayatınızda?
Evet.
Nasıl bir duygu?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyız. Eserimizle övünüyoruz. Eserimizi ben şöyle kullanacağım. Yarısı yemeklik olacak. Yarısını da inşallah pirzola olarak tüketmeyi düşünüyoruz.
Anne, ızgara değil mi?
İzleyenlere selamlar.
Önemli değil Sadık'ım. Hiç önemli değil Sadık'ım. Efendim merhabalar, ben Bahadır. Hayati Bey'in kayınçosuyum. Şöyle kendimi de takdim edeyim. Hayati Bey benim eniştem olur. Kendisiyle gurur duyuyoruz, gurur.
Gerçekten öyle. Damadım diye demiyorum. Bambaşka bir insan. Bir alkışınızı rica edeceğim kendime.
Eniştem!
Bravo. Damat.
Eniştem benim.
Evet, Hayati Bey, nasıl oldu?
Buyurun siz şöyle şey.
<clears throat> Vallahi aniden oldu. Böyle bir dedim, şu üç günlük dünya dedim. Yani gözümü kararttım, bankadan kredi çektim.
Yani yapmayın Hayati Bey, bu krediyle olacak bir iş değil sanki.
Niye öyle dediniz ya? Krediyle de olur, öyle değil mi hanım?
Hayati, şimdi bizim gözümüz karardı tabii. Çok sevindik, heyecan yaptık da. Nasıl aldın lan sen bu eti?
Ya sen nasıl konuşuyorsun <laughs> Allah aşkına? Ben sana anlatacağım.
Ne bileyim ben.
Şu anda kameraların önünde konuşmanın... Ya yeter! Gelmeyin üzerime. Hadi komşular siz de artık boşaltın. Şu bir etlerimizle bizi baş başa bırakın. Biraz saygı ya.
Hadi.
Ya.
Evet Hayati Bey merhabalar. Merhaba. Efendim ben bu eti nasıl ne şekilde aldığınızı sorgulamak için Masak'tan geliyorum.
Nereden?
Masak'tan geliyorum. Efendim merhabalar. Şimdi şöyle bir şey soracağım. Efendim bu eti aldığınıza dair belge, bu belgeleri bir görebilir miyim evvela?
Belge mi?
Evet, belge.
Belge tam olarak öyle bir belge yok.
Ne demek belge yok ya? Belge yok ama bu lüks, şatafatlı hayatınızı sosyal medyadan paylaşmayı biliyorsunuz.
Bitirdin lan bizi.
Bu parayı nereden buldunuz beyefendi?
Ben onu şeyden bulmuştum.
Evet.
Şeye gittiydim ben. Orada bir... Tamam be! Tamam, itiraf ediyorum. Tamam. Çalıştığım bankadaki parayı zimmetime geçirdim.
Bu ailenin rezili, ahlaksızı ve terbiyesizi. Hep beni en başından beri biliyordum, biliyor musunuz Masak Bey?
Aynen tahmin ettiğim gibi. Evet, yavaş yavaş şu eti alalım hanımefendi.
Nasıl?
Eti alamazsınız.
Nasıl yani?
Etini bırakalım. Etini bırakalım. Etini bırakalım efendim.
Etimi kopardılar Allah kahretsin.
Evet efendim, benimle emniyete geliyorsunuz beyefendi. Benimle emniyete geliyorsunuz.
Hayati ya, sen nasıl yaptın bunu bize?
Ya ben sadece ailem et yesin istedim. Nasıl oldu bu iş ben anlamadım.
Etme bulma dünyası.
Kendi etti, kendi buldu.
Eniştemle etle tırnak gibiydik.
Ah be babacığım, ne ettin böyle kendine?
Hayati, artık beni mapusta hayal et.
Keşfet, sabret, esaret, evet,
İsmail!
Tuvalet, Evet.
İsmail!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.